Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kabarmalara doymayan yumuşacık ve çok lezzetli bir poğaça tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli bu tarifi umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifimizin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine 250 milimlik bardak ölçüsü ile 1 su bardağı yoğurt, yine aynı bardak ölçüsü ile 1 su bardağı ılık su, 125 milimlik bardak ölçüsü ile 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 2 adet büyük boy yumurtanın akı, sarılarını üzeri için ayırıyoruz. 1 paket kuru maya ve 2 yemek kaşığı toz şekeri de ilave ettikten sonra yumurta dağılana kadar ve şeker eriyene kadar tüm malzemeleri çırpıyoruz ve sonrasında ununu ilave ediyoruz. İlk etapta 4 su bardağı un ilave edip 1 tatlı kaşığı tuzla ilave ettikten sonra bir miktar yoğurarak yavaş yavaş un ilave edip poğaçaya kıvam veriyorum. Evet, bir bardak un yanıma aldıktan sonra artık elimle yoğurarak hamura kıvam verebilirim. Her hamur işinde olduğu gibi bu tarifte de unu yavaş yavaş ilave etmeye dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen birden verilen un miktarını kullanmayınız. Çünkü unun markasına, cinsine ve kalitesine göre alacağı un miktarı değişecektir. Kesinlikle bu tarz hamur işlerinizde baklavalık ve böreklik un kullanmayınız. Ben bu tarif için toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü yine 250 milim. Poğaça hamuru özlenene kadar yoğurdum. Bakın çektiğinizde kopmayacak, uzayacak, pürüzsüz bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Şimdi bu hamuru 45 dakika boyunca dinlenmeye alıyorum. Hamurun üzerine çay bardağının dibinde kalan yağı da damlatıp güzelce sürdükten sonra üstünü kapatıyorum ve bir bez ile sarıyorum. Evet, 6. bardak undan artan un miktarı bakın yarım bardaktan da bir tık daha fazla kullanmışım. Şimdi hamurun üzerini kapatalım, sıkı sıkı saralım ki mayası çabuk gelsin.
45 dakikanın sonunda hamur 2 katı 3 katı büyüklüğüne ulaştı. Gördüğünüz gibi neredeyse taşmak üzere iyi yoğrulmuş ve sıcakça sarılmış bir hamur çok hızlı bir şekilde gelecektir. Şimdi içerisinde bir miktar yoğurup havasını aldıktan sonra tezgaha alıyorum ve parçalara ayırıyorum. Poğaçamızı tezgaha almadan önce bir miktar yağ dökelim ki hamur yapışırsa burada engel olsun ki yapışacaktır. Şöyle biraz yayıyorum ve ara ara kullanmak üzere bu yağdan faydalanıyorum. Hamuru bir miktar toparladıktan sonra 20 eşit parça oluşturuyorum. Sizler dilerseniz daha az parçalar oluşturabilir, daha büyük poğaçalar elde edebilirsiniz. Fakat poğaçalar oldukça büyük oluyor. Dilerseniz 2 tepsi poğaça da hazırlayabilirsiniz. Her bir hamur parçasını eşit büyüklükte olacak şekilde yuvarlıyorum ve beze haline getirdikten sonra bir tabak içine ya da bir tepsi içerisine yerleştirip üzerini örtüyorum. Bezeleri üzeri örtülü 10 dakika dinlendirdikten sonra poğaçalara şekil vermeye başlıyorum. Bezelerin alt kısmını üste çevirelim şekil verirken, sonra parmak uçlarımızla bastırarak belli bir büyüklüğe getirelim. Ortalama bir tatlı tabağı kadar büyüttüm bezeyi ve sonrasında istediğiniz malzemeyi içerisine ilave edebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı olacak şekilde gördüğünüz üzere zeytin ezmesi ilave ediyorum ve bir fırça ile sürdükten sonra kenarına rulet ile kesik atıyorum. Kesmiş olduğum bölümden içe doğru katlayarak funi halinde sarıyorum. Gördüğünüz üzere oldukça kolay şekil veriliyor ve gayet de güzel görünüyor. Dilerseniz poğaçalarınıza benim şekil verdiğim gibi şekil vermek zorunda değilseniz düz de yapabilirsiniz. İstediğiniz malzemeyi içerisine iç harcı olarak ilave edebilirsiniz. Evet, poğaçaların tamamı artık hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine poğaçaları yerleştiriyorum ve üzerini örtüp 15 dakika boyunca yer mayası için dinlendiriyorum. Evet, poğaçalar artık hazır. Şimdi üzerini kapatıyorum ve 15 dakika boyunca tepsi mayası için dinlendiriyorum.
Vaktim olduğu için poğaçaları 20 dakika üzeri dinlendirdim. Gördüğünüz gibi 2-3 katı büyüklüğe ulaştı. Şimdi fırını 180 derece alt üst fanlı şekilde ısıtmaya başlıyorum. Ve hemen üzerinin yumurta sarısını hazırlıyorum. Poğaçalar parlak görünsün ve yumurta kokmasın diye içerisine bir çay kaşığı süt ilave ettikten sonra yumurta ve sütü iyice çırpıp bütün poğaçaların üzerine güzelce yediriyorum. Evet, artık fırın ısındı ve poğaçalar da hazır. Şimdi alt rafa yakın şekilde poğaçaları fırına yolluyorum ve altı üstü iyice kızarıp kabarana kadar pişiriyorum. 35 ila 40 dakika arasında poğaçalar pişmiş olacaktır. Bu süre fırınından fırınına değişkenlik gösterir. Lütfen sizler kontrollü bir şekilde pişirmeyi ihmal etmeyin. Poğaçaları fırından çıkarır çıkarmaz üzerlerine sofra bezi örtüyorum ve bu şekilde ılık hale gelmesini bekliyorum. Eğer bu şekilde bekletirseniz poğaçalarınız yumuşacık kalacaktır. Poğaçalar tamamen ılıdıktan sonra dilediğiniz gibi tüketebilir. Tamamen soğuduktan sonra da buzluğa kaldırabilirsiniz. Poğaçamızın hamuru lif lif ve pamuk gibi yumuşacık. Kesinlikle hamur kalmaz. Kesinlikle sert olmaz. Gerçekten çok güzel bir poğaça. Umarım sizler de benim tarifimle bu poğaça tarifini dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.